Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle mis kokulu yumuşacık bir portakallı kek tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli ve pratik olan kekimizi yapmaya başlayalım. Karıştırma kabına aldığımız üç adet yumurta ve bir buçuk su bardağı toz şekeri beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Bu esnada sizler isterseniz tel çırpıcı, isterseniz de bir mikser yardımıyla çırpabilirsiniz. Ben tel çırpıcı kullandım. beş altı dakika çırpmam yeterli oldu. Çırpma işleminin hemen ardından yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket şekerli vanilin, bir adet portakal kabuğu rendesi ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Ardından oda sıcaklığındaki bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz ve yarım çay bardağı portakal suyu ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. iki buçuk su bardağı elekten geçirilmiş olan unu dikkatli bir şekilde karışıma ilave edelim. Dikkatli bir şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Bu esnada unun elekten geçirilmiş olması kekin kabarması için önemlidir. Karışıma bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu noktada topaklanmaması için güzelce karıştırma işlemimizi yapalım. Ayrı bir kaba kek harcımızdan bir bölümünü ayırıyoruz ve ayırdığımız harcın içerisine iki yemek kaşığı kakao ilave edip çırpma işlemine devam ediyoruz. Yağlamış olduğumuz kek kalıbımızın içerisine kek harcımızdan bir bölümünü boşaltıyoruz. Ve birkaç kez yüzeyine vuruyoruz kekin havasını almamız için. Ve üzerine de kakaolu kek harcımızı boşaltıyoruz. Dikkatli bir şekilde bütün yüzeye yayılmasına dikkat edelim. Bir kaşık yardımıyla düzeltebilirsiniz bu esnada. Ve bulunduğu yüzeye birkaç kez vurup havasını alalım. yüz yetmiş derece fırında kırk beş dakika pişirmeye bırakalım. Kekimizin piştikten sonraki ilk görüntüsü bu şekilde. Kalıptan çok kolay bir şekilde çıkıyor. Sevdiklerinize ikram edebileceğiniz çok güzel bir atıştırmalık tarifi vermiş olduk. Üzerine pudra şekeri veya dilimlenmiş birkaç adet portakal ile süsleyebilirsiniz. Sevdiklerinize, gelen misafirlerinize dilediğiniz gibi keserek ikram edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.